Adil Gevrek Malatya'da artık bir vaka haline gelmiştir. Bu nettir yani. Sorunu tespit etmemiz lazım. Biz sorunu hep işte sportif direktör, teknik direktör, teknik direktör yardımcısı, yönetimden işte bilmem kim. Hep buralardan aradık. Yok menajerler. Biz çok konuştuk bunları. Sorun Adil Gevrek'tir.
Hı hı.
Kayisihaber nokta com'da Adil Gevrek'i kulübe sokmayın diye bir yazı yazmışım. Ne zaman? yirmi Temmuz iki bin yirmide yazmışım bunu. Bu saatten sonra Süper Lig'de kalmamız mucizelere kalmışken ki o sene düştük. Son bir yılda bilerek veya bilmeyerek Yeni Malatyaspor'u bizzat kendi hatalarından dolayı bu duruma sokan Adil Gevrek'i kulübe sokmayın. Geldiğinden beri Malatya'yı gezmekten başka Yeni Malatyaspor'a bir faydası olmayan Hikmet Karaman'ı kulübe sokmayın. Adil Gevrek'in her hatasına ama Adil Başkan bu takımı nereden nerelere getirdi diyen hangi yönetici varsa, hangi siyasetçi varsa kulübe sokmayın. Adil Gevrek'in bariz hataları ortadayken Malatyalıların dahi tanımadığı yöneticileri kulübe sokmayın. Kişisel menfaatini Yeni Malatyaspor üzerinde tutanları kulübe sokmayın. Ertuğrul Sağlam, Erol Bulut, arada bir Ali Ravcı var, Sergen Yalçın, Kemal Özdeş, Hikmet Karaman, Hamza Hamzaoğlu, İrfan Buz ve Sumudica. Arkadaş bunların hepsi mi hatalı? Geçen sezon sonunda bazı yazılar yazdık.
Hı hı.
M H P milletvekili Mehmet Fendoğlu bazı açıklamalar yaptı menajerlerle ilgili, bütçeyle ilgili. Çok ciddi açıklamalardı.
Evet, evet.
Bunların hiçbirine doğru dürüst cevap verilmedi. Hem maddi tarafında sıkıntı var hem sportif tarafta sıkıntı var. Ya arkadaş, birilerinin Adil Gevrek istifa demesine de gerek. Sanki Giresunspor'u konuşuyoruz Malatya'da ya. Muhatabın yok. Bazı adaylar çıkmak istiyor mesela. Hemen öne engellenmeye çalışıyor. Yani arkadaş demokratik bir ortam. Böyle değişik değişik yerlerden Adil Gevrek'i destekleyen insanlar çıktı bu memlekette.
Hı hı.
Bundan sekiz yıl önce Adil Gevrek'i tanıyor muydunuz Sinan abi?
Tanımıyorduk.
Kim tanıyordu?
Yani.
Malatya M H P Milletvekili Sayın Mehmet Fendoğlu bir yerel kanalımıza çıktı. Hatta bana da açıklama yapmıştı, yazmıştım.
Hı hı.
Bir yerel kanalımıza çıktı. Dedi ki kardeşim ben federasyon başkanını aradım. Malatya, Yeni Malatyaspor'un menajerlik hanesinde üç buçuk milyon bir gider var. Federasyon başkanı bana dedi ki sıfır. Arkadaş dost ilişkisiyle transferleri yapılmış. Menajerlik ücreti yok denmiş. Yeni Malatyaspor Federasyonu bunu bildiriyor.
Hı hı.
Kongrede de bütçeye üç buçuk milyon.
Üç buçuk milyon ekleniyor.
Şimdi bu üç buçuk milyon nerede? En basit. Bu iddianın cevaplanmaması dahi kabullenmektir ve bir istifa nedenidir aslında.
Evet.
Ben kendi fikrimi söylüyorum. Adil Gevrek yeni transfer döneminde, bu ara transfer döneminde olmamalıdır. Yeni bir başkan, gerekirse yeni bir teknik hocayla bu şekilde de düşelim, önemli değil.
Hı hı.
Şu anki dönemin rakamları çok değişti. Bu endüstri çok farklı bir boyuta geldi.
Tabii. Yani doların, dövizin yükselmesi muhtemelen Malatyaspor'un borçlarını da katladı.
Borçlar, yani şimdi biz işte en son altmış beş yetmiş civarı diyoruz.
Evet.
Ama endişelerimiz var. Bir de Adil Gevrek'in siyasi manevrası var. Sportif direktörlüğe kimi getirdi abi? Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın akrabasıymış.
Evet.
Bu da bir siyasi hamle. Herhangi bir başarısı olmayan bir menajeri getirmenin amacı nedir?
Hı hı.
Vekilleri susturmak mı? Net söylüyorum burada ya.
Hiç böyle kapalı konuşmaya gerek yok.
Hmm.
Nereden tutarsan tut, Adil Gevrek'in her koşulda istifa etmesi lazım. yedi yıl sen bu memlekete hizmet ettin bir şey. Olmuyor artık. Olmuyor.
Evet.
Ya kimsenin demesine gerek yok. Başkanımız çıkacak. Biz de teşekkür edeceğiz.
Evet, kesinlikle.
Hizmetlerinden dolayı yeni bir kan, elini taşın altına koymuş, heyecanlı, kendini ispat etmek isteyen bir başkan, o başkanın seçtiği bir teknik heyet, o teknik heyetin seçtiği ara dönemde yeni transferlerle bir yeni Malatyaspor görmek istiyoruz artık.
Hı hı.
Bu kutuplaşmadan, bu çekişmeden, yeni Malatyaspor sanki babasının çiftliğiymiş gibi Adil Gevrek'in algısından çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu kadar Sinan abi. Nedir yani?